Merhabalar arkadaşlar. Bir denklem verilmiş ve x nedir diye soruluyor. Öncelikle bakıyorum. Bu bir kesirli ifade. Kesirli ifadelerde çıkarma işlemi. Ben kesirli ifadelerde çıkarma işlemi yaparken kesinlikle payda eşitlemeliyim. İlk buradan başla. Dolayısıyla bunların paydaları 8'de eşitlenir. Burayı 2 ile çarptım. Burayı 1 ile çarpıyorum. Bunun paydasında 1 vardı. 8 ile çarpıyorum. Şu üstteki ifadeyi 2 ile çarpmamı istemiş. 4 eksi 6x. Parantez koymayı unutmuyoruz. Arada çıkarma işlemi var. 1 ile çarparsam yine kendisi olur. X eksi 3 eşittir 8 kere 7 56. Hepsinin paydası 8 olduğu için artık payda kısmını yazmıyorum. O birbirini götürüyor. Paydasını eşitlememdeki amaç zaten kesirden kurtulmak aslına bakarsanız. Dolayısıyla parantezin önündeki işarete bakıyorum. Burada artı var. Yazılmadığı için artıdır. Dolayısıyla parantez içerisindeki ifadeyi aynen çıkartabilirim. Ama bu ifadenin önünde eksi olduğu için burayı tam tersi olarak çıkartacağım. Yani eksi x artı 3 olarak çıkartacağım. Eşittir 56. Şimdi bakıyoruz. Burada eksi 6x var ve eksi x var. Eksi 6x, eksi x, eksi 7x yapar. Burada 4 var ve artı 3 var. Artı 7 eşittir 56. Buradaki x'im sabit kalsın. Ben artı 7'yi öbür tarafa eksi 7 olarak atacağım. Eksi 7x eşittir 56 eksi 7 ne yapar? 49 yapar. Bir şeyin 7 katı 49'muş. O zaman bu şey 7'dir. Bu şeyin eksilisi 7 ise kendisi de eksi 7 olacaktır.